Hiçbir kişinin babası değildir.
Babanız değildir diyor. Babalık başka, vasilik başka.
O bütün ümmetin babasıdır.
Peki sahabeler yetmiyor mu? Yani niye bir velayete gerek var? Çünkü yani
Evet.
Şimdi Metin Bey,
Metin Bey isterseniz biraz Ali Bey'i konuşturalım.
peki isterseniz biraz böyle, çünkü hakkınızı
Evet. Evet,
izah etmem lazım
olmayalım.
evet, evet.
ama arkadaşlarım da
Biraz Ali
Peki Ali Bey'le biraz
hakkına, fakat bu konuyu
Bey'den konuşsun.
devam edelim, sonra da Bey'e, Mehmet Bey'e dönelim.
benim sıram gelince izah etmem lazım.
Evet.
Birbirimizi dinlersek daha fazla yol kat edeceğimizi ümit ediyorum.
Gayet güzel gidiyor. Evet.
Acizane bizim bu konudaki tek çıkışımız, bütün İslam ümmetinin yegane çıkışı bizim icadımız değildir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem 14 asır önce şöyle buyurmuş. Ene medinetul ilm ve aliyyun babuha. Men aradel ilme felye'til bab. Ben ilim ve hikmet şehriyim. Ali de onun kapısıdır. İlim, hikmet, cennet, Allah, İslam, din isteyen tek adres Ali'ye gitsin. Bir başka,
Bu hadis mütevatir mi acaba?
Hayır. Yani kusura bakmayın yani hayır.
Sizin kaynaklarınızda nasıl bu hadisle ilgili?
şimdi hocam bu ehli sünnet kaynaklarının çoğunda var.
Yani
Hemen hemen hepsinde var.
var ama şimdi mütevatir değil.
Ama mütevatir,
Yani ahad hadis. Hatta birçok kaynaklarda bu sahih olmayan bir hadis olarak değerlendirilir.
yani bu Emevilerin değerlendirmesidir hocam, ben özür dileyerek söyleyeyim yani.
Peki
Şimdi
Hatta bakın
devam edelim.
Hazreti <clears throat>
demin Hasan Bey söyledi. Hadisten rahatsız olduklarının aksine Emeviler ilk uydurma hadisin kapısını onlar açtılar. Kur'an'ı devreden çıkartsınlar diye.
buna ekleme yaptılar işte
Tabii.
Aslında da bu Ehl-i Beyt'in rivayet ettiği hadisleri bastırmak adına o uydurma
Muaviye tarafıdır, sahtıdır vesaire.
Evet.
Şimdi arz edeyim, evet.
hadisleri icat ettiler.
Devam edelim.
Şimdi birileri çıkıyor Alevilik İslam dışıdır diyor. Biz şunu savunuyoruz. Dileyen ateist olabilir.
Evet.
Dileyen Hristiyan, Yahudi olabilir. Dileyen satanist olabilir. Ama Aleviliği İslam dışına, Ehl-i Beyt'ten ayrı, Hazreti Muhammed'den ayrı göstermeye, sunmaya hiç kimsenin hakkı yoktur. Alevilik İslamiyet'in özüdür, Ehl-i Beyt'in yoludur. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuş, Ali ma'al hak vel hakku ma'ali. Ali hakla beraber, hak Ali ile beraber. Ali ma'al Kur'an vel Kur'anu ma'ali. Kur'an Ali ile beraberdir, Ali Kur'an'la beraber. Şimdi az önce hocalar konuştular. İşte efendim Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hakkında. Biz Kur'an-ı Kerim'in tahrif edilmediğine, Allahu Teala tarafından nasıl indirildiyse zamanımıza kadar korunduğuna öyle inanıyoruz. Ve ulema şunu soruyor. Eğer Kur'an-ı Kerim'in bir ayeti haşa, la raybe fih, biri şüpheyle bakarsa Kur'an-ı Kerim'in hüccetinin tamamı otomatikmen düşer. Niye düşer? Çünkü ben nereden bileyim bu ayetin tahrif edilmediğine, nereden bileyim zekat ayetinin konmadığına, nereden bileyim falan hükmün ile ilgili ayetin çıkarılmadığına. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin de biz ismetine masum olduğuna inanıyoruz. Eğer haşa onun kendi heva nefsinden yanlış, hatalı, gaflet unutkanlık vesaire konuşacağına ihtimal dahi verebilirsek İslami hükümlerin tamamı düşer. O zaman herkesin itiraz etme hakkı doğar. Ben nereden bileyim Peygamberimizin şunu yaparken hasta olmadığını? Ben nereden bileyim Peygamberimizin bunu emrederken haşa sayıklamadığını? İşte demin hadiste söylendiği gibi. Onun içindir ki Kur'an-ı Kerim buyurur: "Vallahu ya'simuke minen nas." Allahu Teala şüphesiz ki seni bütün insanlardan koruyacaktır. Demin de arz ettiğimiz mübarek Gadir Hum hadisinin biatı 110 sahibi tarafından rivayet ediliyor. 360 Sünni kitap tarafından tescil edilmiştir. Men kuntu mevlâ fehâzâ aliyyun mevlâ. Peygamberimiz o 120 binden fazla insanın huzurunda Hazreti Ali'ye yakınlığını, veliliğini, akrabalığını, kuzenliğini haşa.
Peki Ali Bey, İslam'da akrabalık bu kadar önemli mi? Yani mesela Peygamber Efendimiz'den sonra çok tabii yanlış anlaşılmasın lütfen. Bir halifelik saltanatı mı olacak? Babadan oğula geçen bir ya da akraba arasında geçen bir velayet mi olacak?
Evet, onu hemen arz edeyim efendim.
Bu
6. İmamımız Cafer-i Sadık selamullahi aleyh aynen böyle buyuruyor. وَلَايَتِ لِعَلِيٍّ أَعْظَمُ وَأَكْبَرُ مِنْ اِنْتِمَائِ اِلَيْهِ بِالنَّسَبِ. Hazreti Ali'ye olan velayetim, bağlılığım ona nesebi olarak, soy olarak bağlılığımdan çok daha büyüktür. Zürriyeten ba'duha min ba'd. Kur'an-ı Kerim beyan buyuruyor. Ehl-i İmran için, işte efendim Beni İsrail için faddalna ba'dahum ala ba'd. Lakin biz Ehl-i Beyt'i sevdiğimizi söylediğimiz zaman Peygamberimizin sadece zahiri olarak yakınlığı, akrabalığı dolayısıyla değildi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ammar'a buyurmuş: Ya Ammar izâ ra'ayt cemi'an nas fi vadi ve aliyen vahdehu fi vadi fe aleyke bi vadi Ali. Ey Ammar, bütün insanları bir yolda, bir vadide, Ali bin Ebi Talib'i tek başına bir yolda görürsen, bütün insanların çoğunluğun yürüdüğü yolda değil, tek başına yürüyen o hakla beraber, hakkın da beraberinde olduğu Ali'nin yolu.
Peki Ali Bey, isterseniz hemen sorulara geçelim. Çünkü hakikaten yani inançla ilgili rivayetler üzerine konuşuyoruz ve
Buyurun.
Evet.
farklı noktalara gitmesin. Bugün zaten daha çok konuşmamız gereken şey
Aslında birliği, bütünlüğü konuşmak lazım.
Tabii ki.
bunu da konuşmak lazım ama bu akşam bizim tabii daha çok bugüne kadar Alevilik meselesi genelde ne olduğu ilgili konuşulmadı.
Yani evet tabii.
Daha çok Aleviliğin siyasi görüşleri, işte cemeviler ibadethane midir?
Konuşulmaktan korkuldu yani.
Bir korku meselesi var.
Korku var.
Biz bu akşam bunu konuşuyoruz aslında.
Yani bu hem Alevilerde bu korku var, hem Alevi olmayanlarda da bu korku var. Ama ben çok mesut bir netice olmak üzere bunun 15 yıldır Türkiye'deki Alevi kardeşlerimiz kendisini açıkça ifade ettiler. Bir takım riskleri de karşılamayı göze alarak ve bugün hayırlı bir netice çıktı. Yani biz bu kapalılıktan, tarihi süreç dolayısıyla kapalılık zorunda kaldılar.
Çünkü tarihen çok büyük zulümler gördüler. İşkencelere, katliamlara maruz kaldılar tarihi bir hakikat olarak. Dolayısıyla her köyün, her kasabanın Aleviliği birbirinden farklı bir şekilde gelişti. Ama bugün bu insanlar diyorlar ki biz Müslümanız, İslam'ın bir şeyiyiz, özüyüz hatta. Hazreti Ali'ye nispet etmekle kendilerini haklı olarak İslam'ın özü bizde. Kur'an ve Ehl-i Beyt çizgisi, buna hiçbir Sünni, hiçbir Müslümanın itiraz etme hakkı yoktur.
Evet. Evet.
Dolayısıyla bu bugün Türkiye'de bu meselenin Alevi kardeşlerimizin kendilerine kitabi bir mesnet arama işi mesut bir neticeye doğru gidiyor. Allah'a çok şükür.
Evet. Hocam Ali Bey siz de yavaş yavaş tamamlayalım.
Evet.
Tekrar döneceğim size tabii.
İnşallah.
Mesela bir izleyicimiz ilginç bir şey sormuş. Nusayrilik nedir? Ve reenkarnasyon inancı var mıdır Alevilikte?
Evet.
Yani ruhun bir bedenden bir başka bedene geçme meselesi.
Onu arz edeyim. Önce çok farklı bir konu, buraya girersek nasıl çıkacağımızı şey edemiyoruz.
Evet.
Neticede Nusayrilik, kısa olarak arz edeyim.
Kısa kısa verirsek çünkü çok fazla cevap var.
Nusayrilik birilerinin söylediği gibi ayrı bir din değildir, ayrı bir mezhep değildir.
Soru var.
Nasıl ki Bektaşilik, Mevlevilik vesaire İslam dairesi içerisindeki tasavvufi bir tarikattır. Kimileri Nasara, Nasrani olarak karıştırır. Kesinlikle Hazreti Muhammed bin Nusayr'a nispet edilmiştir. Muhammed bin Nusayr da 11. İmam Hasan el-Askeri'nin en yakın ashabından biridir. Hazreti Muhammed bin Nusayr'a veya bizim Akdeniz Arap Alevilerine nispet edilen iftiraların tamamını biz şiddetle reddediyoruz. Kesinlikle İslam'a karşı, kıbleye karşı, Hazreti Muhammed ve Ehl-i Beyt'ine karşı İslam'ın özüyle çelişen herhangi bir fikrin hiçbirisinin Alevi ve Nusayri olduğuna inanmıyoruz. Kesinlikle Nusayrilik böyle değildir. Böyle olduğuna inanıyoruz.
Bir tarikat neşvesi diyorsunuz.
Evet, yani Nusayrilikte mesela Caferilik nerede duruyor?
Aynen tasavvufi. Tabii bizim dinimiz İslam dinidir.
Evet.
İnne dîne indallâhil İslam. Caferilik Hazreti İmam Cafer-i Sadık'ın fıkhıdır, mezhebidir. Ama biz Hazreti İmam Cafer-i Sadık'ın diğer mezhep imamlar gibi içtihad edip bir fıkıh mezhebi icat ettiğine kesinlikle inanmıyoruz. Emevilerin sonu ile Abbasilerin başlangıcı o siyasi çalkantılardan dolayı Hazreti İmam Cafer-i Sadık orada büyük bir fırsat yakalamış. Babası Muhammed Bakır, dedesi Zeynel Abidin, kısacası Ehl-i Beyt imamlarının tamamının söylediklerini söylemiş ve o zaman da diğer mezhep ve içtihadi fikirlerin türemesi dolayısıyla ona Caferi dendi. Yoksa Cafer-i Sadık'a bağlıyız, 12 imama bağlıyız, Ehl-i Beyt'e bağlıyız.
Peki siz fıkıh olarak nereden besleniyorsunuz?
Evet, bunun herhangi bir şekilde ve bugüne bugün Ehl-i Beyt ekoluna bağlı. Alevi, Caferi, Şii, Nusayri, Kızılbaş, Arnavut, Orta Asya, Orta Doğu'da bulunan Ehl-i Beyt ekoluna bağlı Müslümanların tamamı Cafer-i Sadık'a bağlıdır.
Ehl-i Beyt mezhebine bağlıdır.
Fıkıhta İmam Caferi Sadık.
Birileri tabii ki birileri farklı yönlere kaydırmaya çalışıyor.
Evet.
Kesinlikle demin de dedemiz arz ettiydi. Alevi Bektaşi sözlerinde, nefeslerinde, kitaplarının tamamında mezhep olarak İmam Cafer-i Sadık'a bağlıdır. Hazreti Cafer-i Sadık da İmam Ebu Hanife'nin hocasıdır.
Bütün bu Alevi gruplar hepsi inançta ve fıkıhta
Tamamı Caferi mezhebine bağlıdır.
Efendim şimdi şöyle bir ayrım da yapılmaya çalışılıyor.
İmam Caferi'ye bağlı değil mi efendim? Yani onu
Alevilikle işte efendim Caferilik, Şiilik ayrı ayrıdır. Ben ikisinin de aynı ekolün şeyleri olduğunu düşünüyorum.
Tabii ki.
Çünkü birisi işte tasavvufta Nusayri diyor kendisine ama fıkıhta Caferi. Caferi de diyor ki ben de Aleviyim diyor. Yani burada bir ayrılık gayrılık da yok aslında.
Bir fark var müsaadesi olursa hocam.
evet. Buyurun.
Şimdi Ehl-i Beyt hususunda insanlar ikiye bölünmüş.
Sonra size döneceğim.
Önünde, karşısında olanlar, yanında yer alanlar. Karşısında olanlar hariciler. Onları attık. Yanında yer alanlar üçe bölünmüşler. Böyle diyeyim. Ehl-i Beyt'in muhabbetinde, sevgisinde bütün Müslümanlar muttafiktirler. Sünnüsüyle,